Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Umarım iyisiniz. Bugün biliyorsunuz Şubat'ın 5'i ve 2024 Pazartesi, Allah'ın izniyle bugün sizin için bir fincan içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Nedir haliniz, çıksın falınız bakalım. Buradan bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne Karışık Fallar'da bulabilirsin. YouTube, Instagram, TikTok. Herkese selam olsun. Herkese Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcı olsun. Ve şimdi bakalım. Nedir haliniz? Zaten demişim çıksın falınız. O yani alıyorsun, o yani evrene gönderiyorsun. Fincanı gösterdik size. Siz de gördünüz. Yorumlama başlayacağız Allah'ın izniyle. Buradan siz görebiliyorsun. Biri size geliyor. Tam evinizin direği, evinizin ferdi. Yani evin erkeği bir erkek geliyor. Belki çoktandır gitmiş, küsmüş, bulanım geçirmiş, belki biraz üzülmüş, biraz üzgündür gelmiş. Allah'ın izniyle bu evinizin direğidir. Yani eşiniz size geri dönüyor. Bu kimse Allah'ın izniyle dönecek bu kişi. Ve hem dönecek hem sizi mutlu edecek. Bundan sonra sanki bir dersler almış ve artık bir daha sanki bunu yapmayacak gibi bir haldedir, bir akıldadır. <clears throat> Evdeki insanları da mutlu edecek ama onu affederler, etmezler. Çok öfke patlaması yaşamış bu aile. Çok üzülmüş onun için. Acaba olur olmaz, geliyor gelmiyor. Buradan bir müjdeli haberiniz var. İki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bir adım size atan biri var. Karşılıkta konuşacaksınız. Buradan da çok güzel bir bayraklı bir yerden işiniz düşmüş. Olumlu olacak. Kocaman her yerden bu sene Allah'ın izniyle güzel nasipler, güzel yollar, güzel gelecekler, mutlu hayatlar olabilir. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz hala eskisi gibi iyi olmamışım. Biraz hala boğazım ağrıdığı için böyle yavaş konuşuyorum. Direncim de düşmüş. Biri kollarını açmış seni bekliyor. Yüz yüze görüşeceksin bir kişiyle. Buradan bir kişiyi, birisini çoktandır aramadığını arayacak, konuşacak. Birisi çocuk gibi böyle kucağına sanki bu bayanı almış etrafından dönüyor. Bir uzun saatlerce konuşulacak bazı şeyler var. İkiniz konuşup dertleşeceksin ikiniz birlikte.
Bu dertleşme, bu konuşma sanki böyle her şeyi olduğun gibi sanki böyle bir rahatlarsınız. Buradan da görüyorsun oturmuşsun sanki böyle bir düşüncelisin. Yolun var, yokuştan sanki diyorsun inişe ineceğim, bir korku sarıyor size. Ama korkmana gerek yoktur yani. Ve sırtınızı birbirine vermişsin, küsmüşsünüz. Sanki çocuklarınız da var. Bak 1, 2, 3, 4 tane çocuk sahibi bir kişidir. Nedense kafanızı karıştıran başkaları karışmış, ilişkinize sizi birbirinden uzak tutmuş gibi görünüyor. Buradan çok güzel Allah'ın izniyle iki kişidir. Sanki iki çocukla birlikte bir sefere çıkacaklar. Yani uzak bir yere gidecekler. Umarım giderler. Buradan da iki gene devletten müjdeli haber görüyorsun. Alıyorsun. İş haberi olabilir, kadro olabilir. Bir şey kazanmış olabilirsiniz. Buradan bir yani hanenizin sanki böyle sıkıntı bir kenara, böyle bir aydınlık birdenbire hayatınızdan olacak. Bir sürü kişi maşallah arkanda var. Sanki arkan sağlamdır. Bir kişinin üstüne böyle gide gide sanki rencide ediyorsun. Ya da ben seni yeniyorum ya, ben seni ezeceğim gibi bir durum var. Nedense arkadaşlar bir damla su içeyim. Özür diliyorum her seferden bunu yapıyorum istemeyerek çünkü. Kahve içtiği zaman biraz boğazım kuruyor arkadaşlar. Buradan görüyorsun biri vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Aile biraz üzgün ama yaşlı biridir. Ve sanki bunun bir maaşı ile besleniyordu aile. Şimdi biraz üzgündür. Çünkü maddi durumda sanki yeterli değil bütün aile bunun için. Yani böyle sanki besleniyordu. Buradan da biri hastadır gene yatıyor, selamettir. Biri ayağının altından oturmuş. Bir kapıdan bir küçük balık size geliyor. Buradan sıralanmış müjdeler size gelecek Allah'ın izniyle. Bu müjdeler, bu haberler sizi mutlu edecek umarım. Arkadaşlar <clears throat> şimdi fincanı ben görüyorum, siz göremiyorsunuz. Bir de bir kişi nankörlük yapmış, böyle nankör kedidir. Bir senin yanında ayrı bir kafada ayrı yalnız ayrıdır. Yani bir maske takıyor, bir de senin yanında güzel konuşuyor. Belki arkadaşındır, belki dostundur, belki iş arkadaşındır. Fazla güvenmesen iyi olur sanki. Bir de bir yerden sanki bir perde önüne çekiyorsun. Bazı şeyleri görmemezlikten geliyorsun.
Şimdi bir kontrolü eline alıyorsun, bir para da eline düşecek. Bir bolluk, berekettir, bir para bekliyorsun. Bu para geliyor. Ve dengeli, akıllı bir insansın. Seninle bir kişi yüzleşmeniz var. Her şeyi döküp konuşup aranızda hal edersin. A harfi, H harfi, bir de E harfi olan bir kişidir. Yani bütün taşlar dökülecek. Her şey döküldükten sonra her şeyi rayına oturacak. Biri pişmanlık doğuyor. Sanki böyle boğulmuş da hissediyor. Hem pişmandır hem yüzü tutmuyor yüzüne gelsin. Sanki ne yapmış, yani bir hata yapmış. Bu hatanın farkındadır. Ama ne yazık ki bazı zamanlarda farkında da olsa gene de sanki böyle bir biz değişik huydan olabiliyoruz. Buradan sanki eski zamandan diyordu çıra. Yani böyle gaz yağı koyuyordular. Sade fitil vardı, fitil yakıyordu. Sanki böyle bir, yani o kadar umutsuzsun ki sanki elektrikler yoktur. Bu çıranın önünde oturmuşsun. Böyle o kadar küçük düşünüyorsun. O kadar umutsuz ama gerçekten bu umutlar küçüktür, büyüyecek. Sıfırdan başlıyorsun ama çok güzel bir kazanç elde edeceksiniz. Merak etmeyin. Buradan adaletli bir hayatın var. Bu adalet hayatı sanki çok böyle bir mahkemede karşılıklı böyle çekişmeli geçebilecek. Ama bu çekişmeli adaletli tarafı o taraf kazanacak. Bu kimse bir bayandır. Yalvarıyor, yakarıyor. Sanki böyle bacaklarına sarılmış, ayaklarına kapanmış. Sanki bir davadan vazgeçsen vazgeçemiyor. Ama çocukla ilgili, ama boşanmakla ilgili, neyle ilgili belli değil. Bunun için doğrusu artık siz de böyle bir mahkemelik olmuşsunuz ama mahkeme sizin tarafından adaletli bir durum olacak Allah'ın izniyle. Yani bir gözün yolda, hala umudunu kesmiyorsun. Bir bayandır. Çok güzel bir bayan. Hala o umudu bekliyor. Umarım bu umut neyse aynı onun istediğin gibi olur diyelim. Çok güzel bir yolun var, bir aydınlık var. Çok cennet kapısı gibi bir hayat yaşayacaksınız. Buradan gördüğüm kadar el ele tutuşuyorsunuz. Sanki böyle birbirine yardım ediyorsunuz. Ama herkes üstünüze geliyor. Sanki bu ilişkiyi kimse istemiyor, onaylanmıyor. Ama ikiniz tek başına ayakta duruyorsun ve ayakta herkese baş çıkabileceksiniz. Yani kim ne dersen dese siz kendiniz bu ilişkiden vazgeçemiyorsun gibi ve kimseden korksan korkmasa gene de ayakta duruyorsun canım.
Biri seni koruyor, arkandadır. Sanki o sana hem enerji veriyor, hem seni koruyor, hem seni seviyor bir erkektir. Bu erkeğin isminde B, A, R, I, Ş harfi olan bir beyefendidir. Çok güzel size destek verecek. Bir de birisi cezalıdır. Diyor ki ben boğulsam, ben gitsem, ben böyle olsan, şöyle olsan kendini affetmeyen bir kadın da olabilir, erkek de olabilir. S, A, L, V harfi olan bir kişidir ama bayan ama erkek. Yani hatanın farkındadır. Bir yere bir yere taşınacaksın, bir taşınma var. Bir de sanki kalbine biri ok vurmuş gibi için yaralanmış. Biri seni kırmış, dökmüş, üzmüş. Kendini yavaşlatmışsın. Sanki içinden bir iş gelmiyor, elin tutmuyor gibi bir durum var. Bir de bir kaplumbağa var. Bu kaplumbağa bir zenginlik hayatınıza girecek arkadaşlar. Size söyleyeyim. Buradan bir müjdeli haberiniz var. Bir bereketli döneme geçeceksin. Bir sanki elveriş bir senedir. Allah izin verirse. Çok güzel. Bir kalbin yanıyor, canın yanmış, üzülmüşsün. Biri seni çok üzmüş. Bu üzmesi içinden geçmiyor. Bir de çok bu yani sanki böyle bir aşk acısı çekiyorsun. Aşırı derece aşk acısı çeken bir bayandır. Bu bayan Y, I, L, E, S, M harfi olan biridir canım. Yani ya su isminden ya isminden biri canını çok yakmış, biri onu bayağı üzmüş gibi görünüyor. Buradan da bir kötü alışkanlığı var. Sanki bu kötü alışkanlıktan çıkmak istiyor. Bir de biri çok kötü rüyalar görüyor. Bu rüyalar umarım hayra vesile olur. Kötü bir şey değil. Kabuslar görebilirsiniz, bir şey görebilirsiniz. Bu ay pek fazla rüyaları şey değil, yani geçerli değil. Gerçekten bu ayın bütün rüyalar geçerli değil, biliyorsunuz. Buradan biri sanki sana baskın yapacak ve böyle haberin bir şeyden yoksa biri sanki sana nöbet tutuyor gibi sana güvenmiyor, birdenbire sana bir baskı yapabilir. Bu kimse biraz dikkatli ol, sana nöbet tutuyor her taraftan. Sanki böyle acaba neler yapıyorsun? Biraz şüpheci biridir.
Bir de biri oturmuş mum yakıyor, size dua ediyor bir erkektir. Bu ruhani dualar olabilir ve melekler olabilir çünkü insan ruhani duadan sanki böyle melekler dua ediyor. Ve üçüncü bir kişi aranızda var. Bir erkektir, iki kadın arasında kalmış, nasıl olacak üçlü bir ilişkidir. Bilemiyor gibi hangisini diskalifiye edecek pek fazla karar vermemiş. Kararsızlık var bunda. Acaba hangisi ben hayatımdan çıkarayım gibi bir düşüncelere dalmış. Bir türbedesin, bu türbe yalnız sanki kapalı bir yerden bu türbe var. Yani böyle kubbelidir, acaba kapalıdır. Böyle karanlık bir yerde bir türbedir. Bir hayır söylemişsin, vereceksiniz adak. Biri bayılmış, sanki yardım ediyorsun ya da hastadır. Yardım ediyorsun, o yardımı hak etmemiş ama gene sen bir bayanla bir erkek gene yardım ediyor diyor herkes kendin gibi. Doğrusu herkes yaptıklarının cezasını ödeyecek. Birisi kötülük yaptı, siz iyilik yapın. O iyiliğin karşılığı gerçekten böyle size kat kat böyle daha sizin yolunuz düz gidecek. Şimdi biri bana kötülük yaptı, iyilik yapayım ki o utansın. Yani yoksa ben niye karşılık vermedim, ben altta kaldım diye bir şey söylemeyin yani. Bir erkek bir de bir bayan, güzel, genç ve bir buluşması, bir kavuşması olacak erkesi. Sanki bayan kırmızı bir elbise giymiş ve erkekle birlikte kapalı bir yerde sarmaş dolaş gibi görünüyor. Bir bayan korkuyor, endişeleniyor gibi bir endişelenmesi var. Bir şey ortaya çıkacak ya biri bir şey bilecek gibi biraz böyle endişeleniyor nedense. Bir gözü yolda bir bayan var. Bu bayanın S, A, B harfi olan ya su isminden ya isminden bir erkeği bekliyor. Biri bir sürü bir karar veremiyor. Kararsızlık kalmış. Bir karar vermesi gereken bir bayan var. Yani bu kararı vermesen olmaz. Yani biz insan bir şeyi ben yapayım yapmayayım ya da bırakayım bırakmayayım gibi tereddütte kalmış, kararsız kalmış. Bir bayan hem sessizdir, hem çaresizdir, hem konuşmuyor gibi bir huyu var. Arkadaşlar gene su.
İnan ki su içmesem beynim çalışmıyor canım. Buradan da arkadaşlar bir erkek kızmış küsmüş de sen sanki bir hediye almışsın. Bu bayan verecek bu erkeği barıştırması için. Çünkü erkek haksızlığa uğramış, ağlamış çocuk gibi. M harfi, A harfi, S harfi isminden bir beyefendidir. Yakışıklı ve çok da efendidir. Bu bayan gönlünü almaya çalışıyor, çalışacak da olacak da Allah'ın izniyle. Bir de oturmuş bir bayan. Sanki gözü yolda ve böyle bir kader bekliyor ne olacak hayatımda. Sanki böyle iki kişi arasından kalmış gibi. Bütün sıkıntını sanki böyle poşete alıp çöpe atman gerekiyor. Rahatlaman olacak. Hala bir sanki nehirin başındasın. Hala eski günleri düşünüyorsun. Eski günlerde ne var ne yok ne olacak gibi. Buradan sanki bir özgürlük istiyorsun. Özgür değilsin. Ya hapistedir bu kişi ya da bir kişiyle bağlantılı evlidir. Bu bir türlü özgür olamıyor. Sıkıntı sanki hapishane gibi bir durumda onun içinde olabilir arkadaşlar. Buradan da bir kadın çok böyle bir yastadır ve düşüncelidir ve düşüncelerini kime anlatacak bilmiyor. Birisi o kadar beklemiş, birisini sürekli gözü yolda böyle yorulmuş artık fazlası ile. Çok güzel bir aydınlık olacak, bir bebek haberi alabilirsin. Bebeğiniz sarışın, yeni dünya gelebilir. Annesi de kumraldır, beyaz tenli genç bir bayan. Bu bayan E harfi, F harfi, R harfi olabilir bir kişi. Bu bayan bir bebek olacak Allah'ın izniyle. Bir kişiyi çok merak ediyorsun, bakıyorsun, düşünüyorsun. Bu ne oldu, ne bitti, gözün yoldadır sürekli. Bir derdini birisine anlatıyorsun. Sanki bu kişi seni teselli ediyor. Bir anne olabilir, abla olabilir. Sanki mest olmuşsun ağlamaktan. Böyle ne yapacağım, ne bitecek bilmiyorsun. Çünkü bu kişi fazla fazla üzülmüş gibi görünüyor. Ve gemin sanki bataklığa girmiş gibi bir sıkıntında var. Bir de tabağınıza bakalım. İzleyen kişilere herkese gelsin. Takip eden etmeyene ve takip edenler de Allah razı olsun. Teşekkür ederim onlardan da. Sıkıntımız dökülsün.
Bunu bitirdikten sonra benim doktor kontrolüm var, gideceğim. Bugün biliyorsun hemen bitirdiği zaman hemen size yükleme yapacağım. Ve umarım izlersiniz. Benim bu 4-5 gündür hastaydım. Hala iyileşmemişim. Bir doktora gitmem gerekiyor. Bir kalabalık var. Mutlu bir kalabalık ama haberler de var. Çok şenlik var. Çok da mutlu haberler yaşayabilirsiniz. Arkadaşlar güzel haberlerdir. Ve buradan da gördüğüm kadar ve biri seni eski günlerden hatırlıyor. Biri sana düşmanlık yapmak istiyor. Bu düşman bayandır. Saçları kumraldır ya da kızıl olabilir. İki elini kaldırmışsın semaya. Duaya ihtiyacım var arkadaşlar. Çok da ihtiyacım var. Bir kara kara düşünüyorsun. Karanlıkta kalmış bir erkek var. Sanki böyle koşuyorsun bir deniz kenarından. Yapayalnız üzgün ama çok böyle keyifli. Sanki saatler geçiyorsun bu kışın ortasından. Gene sanki istediğin dileği olmuş, seviniyorsun gibi görünüyor. Ve aynanın karşısına çıkıyorsun, kendi kendine konuşuyorsun. Sanki bir derdine derman bulmaya çalışıyorsun. Bir kişi sürprizden size gelecek, bir yerde buluşmanız olacak. Buradan da her şey eline almışsın sanki artık diyorsun var mı yok mu ben bırakıp bir yere gideceğim. Sıkışmışsın sanki biri seni kafese koymuş asmış gibi. Ve buradan bir kişiden kaçıyorsun canım. Her şeye rağmen. Buradan da sanki gene de isteklerini yerine getirmek için dua ediyorsun. Umarım duaların kabul olur arkadaşlar. Şimdi kalbinizden bir erkeğin kalbi birbirinize ait. Bu iki kişiyi Allah'ın izniyle kavuşmanız olur. A ile K harfi olan kişilerdir kavuşacaklar. Bir nişan olup yıldızlar da yükselecek. Güzel haberler de alacaklar. Çok güzel müjdeli haber var. Biraz hayat seni yormuş. Bu yorgunluktan çıkacaksın. Aydınlığa çıkacaksın. Her şey geride kalacak. Yeni iki hayırlı kapılar önünden açılıyor Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu kadar çıktı. Sorunuz varsa sorarsın. Bu fal baktığı zaman diyoruz arkadaşlar. Bu kadar çıktı. Sorunuz varsa sorabilirsin, söylüyorum her zaman.
Buradan da kafanıza bir şey takılsa yorumlardan yazabilirsiniz. Çünkü herkesin yorumlarınızı böyle teker teker okuyorum. Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim. Bir şey sorunuz varsa gene yorumlardan yazarsınız canım. Size cevap verebilirim. Ve geneldir. Herkes için bir şey var içinden umarım. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oradan yorumlardan yazarsınız, sevinirim. Bir şey varsa derdinizden, hangi sıkıntınızdan. Sizi seviyorum arkadaşlar.